Tarım Kredi Kooperatifleri borç yapılandırıyoruz diye kamufle edip faizi de %11'den %18'e çıkartmak istiyor. Çiftçi borç batağında. Tarım Kredi Kooperatifleri faiz peşinde. Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. İyi Parti Adana Milletvekili Metanet Çulhaoğlu yaptığı açıklamada, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yeni bir torba yasa getirdi. İçine çiftçilerimizin tarım kredi kooperatiflerine olan borçları içinde bir madde eklemişler. Eklemişler eklemesine ama tam bir kurnaz tilki hikayesi. Borç yapılandırıyoruz diye kamufle edip faizi de %11'den %18'e çıkartmak istiyorlar dedi. İyi Parti Adana Milletvekili Metanet Çulhaoğlu ayrıca nedense bu torba teklifte bankalara olan borçlar yok. Bankalara olan takipteki 5,5 milyarlık borç ne olacak peki? Bankalar traktörlere, ineklere, tarlalara el koymaya devam mı edecek? Böyle çiftçi desteklenebilir mi? Çiftçimiz bu borçları ödeyemez. Bu kafayla gidilirse ya ürün azalır ya da üretimden çıkmak zorunda kalır çiftçimiz. Her iki durumda da ülkemiz açısından felaket olur. Toprağı işleyip karnımızı doyuran çiftçimiz borç batağında. 3 yıldır her yerde anlatıyoruz. Çiftçilerimiz borç batağına sürükleniyor, ödeyemez hale geliyor. Ne ekim dikim yapacak parası var, ne de hayvanına verecek yemi var. Yem, mazot, ilaç, gübre, elektrik, tohum, besilik dana, düve fiyatları tavan yaparken çiftçinin bunlara verecek parası yok. Kendi kaynağıyla işletmesini çevirecek parası yok. Yıllardır işlerini borçla döndürüyor. Çiftçimiz borç sarmalında boğulurken iktidar, ithalat lobilerine teslim olmuş, hatta esir olmuş durumda. Bu iktidar Türkiye'de tarım bitsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Çiftçilerimizin sadece bankalara olan borcu Ocak ayı itibariyle 143 milyar lira. Tarım Kredi Kooperatiflerine de 12 milyar lira borçları var. Buna piyasaya olan, yani bayilere ve esnafa olan en az 50 milyar lira borcu da ekleyin. Çiftçimizin toplam borcu 200 milyar lirayı aşıyor. Bizim çiftçimiz böyle bir beceriksizliği, böyle bir iş bilmezliği hak etmiyor. Tarımla alakası olmayan böyle vasıfsız bir yönetim anlayışını hak etmiyor. Ayıptır, günahtır. Bu nedenle AK Parti'nin getirdiği bu yasa teklifi derhal geri çekilmelidir. Çekmiyorlar mı? İyi Parti olarak biz ilk önce mecliste bankaların takibindeki çiftçi borçlarının da torba yasaya dahil edilmesi için mücadele edeceğiz.
Bundan emin olabilirsiniz. İlk seçimde milletimiz yetkiyi bize verdiğinde ise ilk iş olarak çiftçilerin banka ve kredi kuruluşlarında takibe düşen borçlarını ilk aldıkları koşullar içinde sübvansiyon haklarını kaybetmeden tasfiye edeceğiz. Faizlerini, dosya ve takip giderlerini sileceğiz. İlk şartları neyse o şartlarla bir yıl ödemesiz, ertesi yıl faiz ödemeli 5 yıl eşit taksitler halinde tahsil edeceğiz. Tek şartımız olacak. O da bu süre zarfında üretime devam edilmesi. Çiftçilerimizin sadece takipteki borçlarının değil, yaklaşık 35 milyar liralık işletme sermayesi borçlarının da tasfiyesini kısa vadede gerçekleştireceğiz. Bunun için Türkiye Tarımsal Ürünler Düzenleme Kurulu üzerinden üstleneceğimiz dengeleyici piyasa aktörlüğü rolümüzü tercihen borçlu çiftçilerden ürün alarak yerine getireceğiz. Böylelikle çiftçilerimizin kısa vadeli borçlarını 5 ila 7 yıl içerisinde sürdürülebilir bir seviyeye çekmelerini sağlayacağız. Bunları yapacağız. Çünkü biz İyi Parti olarak tarafız. Çünkü biz tarımı bir milli güvenlik meselesi ve kalkınmanın lokomotifi olarak gördüğümüz için çiftçimizden yana tarafız. Çünkü biz ucuz ve kaliteli gıdaya erişimin en doğal hakkı olması gereken vatandaşımızdan yana tarafız. Çünkü biz haktan yana, haklıdan yana tarafız. Yapılacak ilk seçimlerle birlikte bunların nasıl yapıldığını da herkese göstereceğiz dedi.